Merhabalar güzellerim, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda ben kendimle ilgili neyi fark etmem lazım, neyi değiştirmem lazım, istediklerimi elde etmek için diye soracağız kartlara. Bakalım kendimizle ilgili, genellikle hep karşı tarafla ilgili soruyoruz ne olacak diye. Bu sefer de biraz kendi açımızdan soralım güzellerim. Bakalım biz kendimizde neyi değiştirip dönüştürürsek acaba bu hayattan istediğimizi elde edebiliriz. Şimdi eğer aklınızda birden fazla soru varsa birazdan mumlarınızı yakacağım, odaklanmanızı isteyeceğim. E, o şekilde konsantre olabilirsiniz. Her soru için bir deste seçebilirsiniz. Ya da deste seçmekte zorlanan arkadaşlarım var. O zaman hangi destelerle enerjiniz tutuyorsa onu seçebilirsiniz güzellerim. Çünkü e, her destede farklı bir mesaj olacak. Peki, şimdi odaklanın güzellerim, kendinize odaklanın, isteklerinize odaklanın. Ben mumları yakarken ve mavi mum, yeşil mum ve pembe mum. Odaklanın güzellerim. Kendinize neyi değiştirirseniz hayatınız değişecek. Kendinizde neyi fark ederseniz istediklerinizi elde edeceksiniz. Bunlarla ilgili şimdi soruyor olacağız. Ve ben maviden başlıyorum. Bakalım. Bu sefer başkasıyla değil kendimizle ilgileniyoruz güzellerim. Bakalım. Bakıyorum. Ve açıyorum. Ve burada diyor ki güzellerim, sen diyor öncelikle e, tatlıyı hak ediyorsun, tuzluyu, acıyı değil diyor güzellerim. Yani bazen e, hani hayatta sanki böyle hep olumsuz şeyler üstüme geliyor. Hani ben sanki bunu hak ediyorum, hep zaten bana da bu olur gibi düşünüyor olabilirsin diyor şu an içinde bulunduğun düşüncede. Ay zaten benim de başıma gelecek, gelse gelse anca bu, bu benim, benim başıma gelirdi falan diyor olabilirsin. Ama sen diyor aslında bunu değil, daha iyisini, mutluluğu, tatlı olanı hak ediyorsun. İlk önce bunun farkına var diyor ve bu konuda diyor kendine karşı dürüst ol. Ne istediğin, ne yaşamak istediğin, neyi beklediğinle ilgili kendine karşı dürüst ol diyor. Bazen e, aşık olduğunu zannediyor olabilirsin ama aslında e, hissettiğin şey gerçekten aşk mı yoksa bir hırs mı? Yoksa bir nefret mi? Ya da nefrete dönüşmüş bir aşk mı?
Bunun farkına var diyor. Bazı duygular değişir ve dönüşür. Ya da bir şey istiyorsun ama neden istiyorsun? Bak bunun kökenlerine inmeye çalış, bunu anlamaya çalış diyor. Ben bunu istiyorum ama neden? Ne beni bu yöne e, yönlendiriyor? Veya hep aynı türde insanlar benim karşıma çıkıyor ama neden? Neden ben bunu yaşıyorum? Niye aynı türde insanlar? Ve şunu düşün diyor. Kendine karşı dürüst ol. Bütün bu karşına çıkan insanların ortak noktaları neler? Yani seni çeken ve senin olmak istediğin şey aslında ne? Bir düşün bakalım. Belki aşk hayatınla ilgili bunu yaşıyorsun. Aşk hayatında belki hep aynı şeyleri yaşıyorsun. Bir şekilde başlıyor ve bitiyor. Ya da hep aynı türde insanlar senin karşına çıkıyor. Bir düşün bakalım diyor. Bu kişilerin e, ortak özelliği ne? Aslında seni çeken şey ne? Ve diyor ki acaba o aradığın şeyi karşı tarafta değil de kendinde bulabilir misin? Belki sen kendinde onu değiştirdiğinde ve düzelttiğinde veya e, kendini o konuma getirdiğinde, o frekansa getirdiğinde artık o tarzda insanları değil, başka tarzda insanları istiyor ve hayatına çekmek istiyor olacaksın. Çünkü diyor ki sen diyor e, tatlıyı hak ediyorsun, iyiyi hak ediyorsun, acıyı değil. Ama bütün e, bu yaşadığın belki de negatif şeylerin arkasında aslında senin bir isteğin var. Ve senin isteğin onunla bununla şununla olmak değil ya da şunu bunu almak değil, başka bir şey diyor. Kendine karşı dürüst ol ve kendi içinde biraz yolculuk yap diyor ve bunun aslında ne olduğunu kendi kendine bulmaya çalış diyor. Yani aslında burada bir içsel yolculuktan bahsediyor. Hayatımızda böyle kısır döngüye girmiş, sürekli aynı şeyleri yaşadığımız durumlar varsa ve bunlar bizi mutlu etmiyorsa, bize e, tuzluyu veriyorsa, yani e, istemediğimiz şeyleri bize yaşatıyorsa, o zaman bunun bizim içimizdeki bir şeyle alakalı olduğunu söylüyor. Sen aslında diyelim ki e, bir şöyle örnek vereyim. Ateş yakmak istiyorsun. Sen bir ateş yakmak istiyorsun ama zannediyorsun ki belki de bu ateşi yakabilecek olan tek şey bu kırmızı mum. Aslında birçok yolu var. Aslında iki tane daha var burada mesela. Ama sadece bunun olduğunu zannediyorsun. Belki daha fazla alternatiflere kendini açmak, biraz daha kendi içinde yolculuk yapmak ve biraz e, kendi öz değerinin farkına varmakla alakalı bir şey. Çünkü sen aslında en iyisini hak ediyorsun ve yaşadığın, istemediğin olaylar aslında sana bir şey anlatmaya çalışıyor. Tüm bu yaşadığın olayların ortak noktasını bulmaya çalış. Ve aslında sen neyi istiyorsun? Kendine karşı dürüst ol ve kendine bunu itiraf et diyor güzellerim. Ben aslında ne istiyorum?
Ben aslında nerede olmak istiyorum? Ben aslında nasıl bir aşk ilişkisi istiyorum? Bunu diyor çiz kendi kafanda. Yani birazcık içsel dönüşümle ilgili. Zaten bu, bu videonun konusu da içsel dönüşümle ilgili. Ve aşıklar kartı, büyücü kartı ve yıldız kartı diyor ki sen kendinle ne kadar fazla yüzleşirsen, kendini ne kadar fazla tanırsan, kendini ne kadar fazla kabul edersen, gördüğünüz gibi zaten görselde de aynaya bakan bir kız görüyorsunuz güzellerim. E, fakat kız aslında bir deniz kızı ve aynaya baktığında aslında farklı bir dünyayı görüyor. Nereyi görüyor? Su üstü dünyasını, bizim dünyamızı görüyor ama aslında bir deniz kızı ve kendi diğer parçasına aslında aşık oluyor. Yani aslında diyor ki aşık olduğumuz insanlar, birlikte olmak istediğimiz insanlar ya da bu hayatta elde ettiğimiz şeyler aslında bizim diğer parçamız. Aslında bizim a, kalbimizin, ruhumuzun e, eksik gibi gördüğümüz ama aslında e, tamamlanmaya ihtiyaç duyan, eksik olmayan, sadece bulmamız gereken tarafı. Şimdi sen bu istediğin, e, bu hayatta elde etmek istediğin şeylerin senin içinde neyi tamamlamaya çalıştığını, senin içinde aradığın ve bulamadığın şeyin ne olduğunu kendi içinde ara diyor. Çünkü çözüm senin içinde diyor. Yani burada evet aşık olmuş bir kızı görüyoruz ama aslında kendi yansımasına aşık olmuş. Kendi diğer yarısına aşık olmuş. Aynı bizim bu hayatta yaptığımız gibi zaten bizler de diğer yarımızı bulduğumuz zaman e, onunla tamamlandığımızı hissediyoruz ve onunla aşk yaşıyoruz. Şimdi bunu bulmanız gerekiyor diyor. Bu hayatta elde etmek istediklerimizi başarmak için diğer yarınızı arayın diyor güzellerim. Ve büyücü kartını vermiş. Ee, gerçek dönüşümün burada olduğunu, burada saklı olduğunu, e, o diğer eksik parçanızı bulmakla işe başlarsanız gerçek büyücüyü, gerçek sihri burada yakalayacağınızı e, söylüyor. Aslında dışarıda değil, biraz klasik olacak ama aradığımız şey dışarıda değil, kendi içimizde bunu bulmamız, bunu yakalamamız gerekiyor diyor. Ve yıldız kartı biliyorsunuz tarotun hazine kartıdır yıldız kartı ve zaten bunu bulduğumuzda evren önümüzde diz çökecek ve biz ne istiyorsak onu elde edeceğiz diyor güzellerim. Aslında bu kadar basit. Aslında Ahmet'te, Mehmet'te, Ayşe'de, Fatma'da ya da X üniversitesinde ya da X şirketinde değil, yani bu değil. Başka bir yerde. Ve biz bunu bulursak eğer kendi içimizdeki o eksik parçayı, neyi tamamlamaya çalıştığımızı evreni önümüzde diz çöktürebiliriz diyor güzellerim. Hadi bakalım. Peki şimdi mavi mumumuzu böyle bir kenara koyuyorum ve pembe muma geçiyorum. Bakalım.
Evet. Ve pembe mumu seçen arkadaşlarım için bakalım kendinizle ilgili neyi değiştirmeniz, dönüştürmeniz ve neyi bilmeniz gerekiyor. Şimdi bırak gitsin diyor. Belki hayatında bazı şeylerin çıkmasını istemiyorsun. Ee, bir şeyler değişiyor hayatında ve sen hep eskiye mi tutunmaya çalışıyorsun? Bu eski sevgilin olur, çocukluğun olur. Hani eskiden çok güzeldi, eskiden şöyleydi, eskiden böyleydi. Ya da bir iş değişikliği yapıyorsun belki e, ama istemiyorsun ve riskli görüyorsun. Ya da hayatında miadını doldurmuş olan bir şeyler var. Bunlardan kurtulma, kurtulmakta zorlanıyor musun? Hani bu basit bir eşyalar da olabilir mesela. Değiştirmek istiyorsundur ama yok kalsın diyorsundur, biriktiriyorsundur bir şeyleri. Ya da bazı insanlar vardır senin hayatına girerler ama artık o insanların bir e, senin hayatın için bir artısı kalmadığında hayatından çıkarlar. Bu arkadaşların da olabilir ya da aşk hayatınla da alakalı olabilir. Bir şeyler diyor senin hayatından çıkıyor ve çıktığında aslında bunu kabul etmek senin için daha faydalı olur diyor. Ve devam ettiğimde e, diyor ki içindeki gerçek dönüşümün, gerçek birliğin ve gerçek mutluluğun senin e, bu yıkımı kabul etmenle başlayacak diyor ve aslında öyle bir şey yapacaksın ki işlemeyen şeyleri yıkacaksın. Yani yıkık olan bir binayı yıkacaksın diyor. Ama sen hasarlı bir binada şöyle düşün, belki deprem bölgesinde hasarlı bir binada hala tutunmaya çalışıyorsun. Hala onun aa, anılarına tutunup hani bizim burada yaşadığımız işte çok güzel anılar var deyip ama hasarlı bir binaya tutunuyorsun. Oysa ki bir deprem gelip hepsini yıkabilir. Allah korusun. Hani manevi şey, mecazi anlamda söylüyorum tabii ki de güzellerim. Yani artık işlevini kaybetmiş şeyler için tutunmana veya tutunmaya çalışmana, üzülmene gerek yok. İşlevini kaybetmiş olan şeyi boş ver, vur bir tekme desen gitsin hayatından diyor. Ve devam ettiğin zaman e, bunu yaptığında, bu dönüşümü e, gerçekleştirdiğinde, zorla tutunmaya çalışmadığında zaten kendi içinde yeni bir e, ateşi yakacaksın. Yeni ve taze bir enerjiyi hayatına çekeceksin ve kendin için ayağa kalkacaksın diyor. Kendin için daha iyisini, daha güzelini, seni daha çok mutlu edecek olanı başarmak üzere diyor bir adım atacaksın bu hayata karşı. Ve devam edelim. Para beşlisi, güç kartı ve para yedilisi ve para beşlisi kartı diyor ki bir şeyler için uğraşıyorsun ama eğer elinden geleni yaptığını düşünüyorsan, elimden gelen her şeyi ben yaptım ve artık daha yapacak herhangi bir şeyim kalmadı diyorsan o zaman daha fazla uğraşmanın bir anlamı yok diyor. O zaman diyor sen enerjini veriyorsun, enerjini harcıyorsun, boşa harcıyorsun. Çünkü eğer bir şey bitmişse, yani şöyle düşün, şimdi bu mumların içinde işte belli bir şey var değil mi? Yani bir yere kadar yanacak, bir yerden sonra artık yaktığım zaman da yanmayacak. Ne yapacak? Çöpe atacağım ben bu mumu. Ya da çöpe atmayacağım da e, şu cam kabını belki kullanacağım <laughs> bilmiyorum.
Ama artık çöpe atmam gerekiyor. Yani miadını dolduruyor. Artık yanmamaya başlıyor güzellerim. Ama ben artık sönmüş bir mumu ısrarla yakmaya çalışırsam ne olur? Kendimi tüketirim. Kendimi tüketirim, başka bir şey yapmam. Yani burada artık diyor ki bitmiş bir şey varsa hayatında artık diyor güzel enerjini, o değerli enerjini lütfen bitmiş şeyler için harcama diyor. Ve bunu yapmadığın zaman gerçek gücü bulacaksın. Kendinde yeniden ayağa kalkma gücünü bulacaksın diyor. Yeniden ayağa kalkacaksın ve yeni, daha güzel, daha taze enerjiler için kalbinde ve hayatında yer açacaksın diyor. Çünkü hayatın kendisi böyle bir şeyler bitiyor, bir şeyler başlıyor. Yani hayatta hiçbir şey sonsuza dek sürmüyor güzellerim. Hangi şey sonsuza dek sürüyor? Bana bir tane örnek gösterin. Sonsuza dek süren. Ya bir şeyler dönüşüme uğruyor, değil mi? Değişiyor, dönüşüyor. Ya da bitiyor ve yerine yeni bir şey başlıyor. Bu hayatın kendisi. Hayatın kendisini reddedersen sadece akıntıya karşı kürek çekmiş olursun. Oysa bizim istediğimiz hayatın akışında gitmek, istediklerimizi elde etmek güzellerim. Yani kendini akışa bırakırsan istediklerini elde edersin diyor kartlar. Ve para yedilisi kartını veriyor. Bu belki bir aşk ilişkisi, belki bir evlilik, belki e, mutlu olacağın birisi, belki bir işle alakalı, hani uzun süreli çalışacağım bir iş, belki kariyerinde e, yükselmekle alakalı, hani para biriktirmekle alakalı, bir şeyler almakla, satın almakla alakalı. Ama diyor tüm bunlar her ne ise ileride seni istediğin sonuca ulaştırması için önce işlevini yitirmiş şeyleri hayatından çıkartmak senin için önemli olacak diyor sevgili kırmızı mum. Abone olmayı sakın unutmayın diyorum güzellerim. Bir de e, beni ne yaparken izliyorsunuz? Diğer videolarda da söyledim. Çok merak ediyorum. Beni izlerken aynı zamanda ne yapıyorsunuz? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. İşte yemek yerken izliyorum, yolda izliyorum, dinliyorum daha doğrusu ya da izliyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Am, ya da işte tam uyumadan önce izliyorum. Ne yaparken izliyorsunuz? Çok merak ediyorum. Yorumlara da yazın istiyorum. Çünkü sizinle daha iyi bağ kuracağım. Ne yaptığınızı bilirsem güzellerim. Sizi öyle düşüneceğim. Daha iyi bağ kurmak adına. Şimdi diğer mum için açıyorum. Evet. Hmm, hmm. Oo, bayağı güzel verdi bu sefer. Bayağı güzel verdi. Peki, şimdi güzellerim, bu mumu seçen arkadaşlarım için. Şimdi diyor ki bu hayatta diyor bazen mücadeleden kaçıyor musun?
Bazen bir şeyleri gördüğün zaman olmayacak ya, aman yapamayacağım mı diyorsun diyor. Her şeye rağmen diyor ki sen o kadar fazla şey başarmışsın ki aslında bu hayatta. Bir geriye dön ve neleri başardığına bak. Ondan sonra e, kendine söyle bu başarabilir miyim, başaramaz mıyım diye bir daha sor kendine diyor. Yani şu yaşına kadar nasıl geldin bir onları düşün bakalım, ne gibi zorluklar atlattın. Hatta şunu düşün, e, sen küçükken yürümeyi öğrendin, o yürümeyi öğrenirken kaç kere yere düştün? Hiç e, bir tanesinde dedin mi hayır olmayacak galiba vazgeçiyorum dedin mi? Bir düşün bakalım. Ya da e, belki bu hayatta önemli bir e, kaza geçirdin, Allah korusun. Başına belki böyle bir şey geldi ve ondan sonra nasıl toparlandın ve ayağa kalktın bir düşün bakalım bunu. Sen diyor kendi vücuduna, bedenine, aklına ve zihnine güven ve diyor ki e, mücadeleden kaçma. Çünkü mücadeleden kaçtıkça aslında güzel olan şeyleri de reddetmiş oluyorsun. Belki zorluklardan kaçıyorsun, belki üzülmekten korkuyorsun. Belki kalbim kırılacak mı diye korkuyorsun ve bir ilişkiyi yaşamıyorsun. Belki çok sevdiğin birisi var. Ona aslında söylemek istediğin bazı şeyler var ama bu nefretten bahsetmiyorum. Yani ona karşı olan hislerin söylediğin zaman rahatlayacaksın belki. Hani nefret akıtmak değil de böyle senden nefret ediyorum demek değil de sen bana bunu yaşattın ve ben bundan dolayı çok üzüldüm ve kendimde şunu fark ettim ve bunu değiştiriyorum. Hani e, itiraf etmek gibi düşünebilirsiniz güzellerim. Bunu isterseniz ona yazarsınız, isterseniz kendi kendinize söylersiniz ama bir şekilde mücadele etmekten kaçma diyor. Bu hayatta neleri başardın? Dön bir bak geçmişine diyor. Ve devam ettiğimizde sen diyor aslında e, bir haritaya sahipsin, kendi içinde bir haritaya sahipsin diyor. Aslında e, ne yapsam ne etsem, hangisi benim için doğru? Bazen diyor kaybolmuş gibi hissediyor olabilirsin ama aslında cevaplara sahipsin. Mücadeleden kaçmadığında, korkmadığında, pes etmediğinde o doğru cevapları bulacaksın zaten diyor. Sen yeter ki korkma. İlişki yaşamaktan mı, e, ilişki yaşamak mı istiyorsun? Korkma ve mücadele et diyor güzellerim. Cevaplar içinde diyor. Ve diyor ki protesto, yani eğer senin yapmak istediklerinle alakalı, eğer senin e, fiziksel özelliklerinle ya da tarzınla ya da seçimlerinle alakalı birileri sana bazı yaptırımlarda bulunuyorsa, yani bu böyle olmaz, bu şöyle olur, işte e, böyle olanlar şöyledir, şöyle olanlar böyledir, sen şöylesin çünkü işte bak böyle olduğun için şöylesin falan gibi senin üzerine eğer bir şeyler yapıştırmaya çalışan insanlar varsa asla ve asla onlara paye verme diyor. Onlara cevaplarını ver ve hatta e, yani onlarla cevaplarını ver ve geri çekil. Onlarla muhatap bile olma diyor. Ve kendi değerinin, kendi seçimlerinin değerini bil diyor. Ben bunu seçiyorum çünkü bu sebeple bunu seçiyorum Yani sen bunu kabul edersen benim çevremde, benim hayatımda olabilirsin. Kabul etmezsen olamazsın. Yani bu insanlara ki e, ülkemizde de bu çok var. Hani başkalarını e, seçimleri nedeniyle, bu fiziksel görüntüsü olabilir, ne bileyim hayat tarzı olabilir. Hani sen şöylesin, sen böylesin diye insanları ayırıp ona göre insanlara değer vermek ya da ona göre bir etiket yapıştırmak ülkemizde çok fazla var. E, aslında bundan dolayı da çok sıkıntı çeken arkadaşlarım var. Hatta beni aradığınızda da bunu anlatıyorsunuz. Ama siz kimseye göre kendinizi ayarlamak zorunda değilsiniz güzellerim. Kimsenin seçimlerine göre yaşamak zorunda değilsiniz. Siz özgür bir ülkede yaşıyorsunuz. Öncelikle bunun farkına varın ve hiç kimse seçimleri nedeniyle sizin üstünüze gelip de onu yap, bunu yap, onu seç, bunu seç diyemez güzellerim. Anlatabiliyor muyum? Ve çevrenizde eğer size bunu yapanlar varsa onlara gereken cevabı verin diyor. Eğer baktınız ki anlamıyor, baktınız ki size e, bu sebepten dolayı değer vermiyor veya herhangi bir şekilde etiket yapıştırmaya çalışıyor, onları da hayatınızdan çıkartabilirsiniz gayet normal bir şekilde diyor. Ve burada tarot kartına e, geçtiğim zaman Six of Cups, Nine of Pentacles. Şimdi burada diyor ki mücadele ederken geçmişi düşün ve geçmişten beri biriktirdiğin arkadaşlarını, dostlarını düşün. Aslında dedim ya hani bir şeyleri başarmak için uğraşıyorsunuz diye. Aslında bu süreçte çok da fazla arkadaş, dost veya akraba edinmişsiniz. Ya akraba edinmezsin de <laughs> akraban zaten vardır da arkadaşların ve dostların vardır. Geçmişten beri aslında senin yanında olan. Bazen orada orada olduklarını unuturuz arkadaşlarımızın ama gerçekten seni seven, sana değer vermiş olan, seni olduğun gibi sevmiş, kabul etmiş ve mücadelene destek vermiş olan arkadaşlarınla birlikte ol, onlarla işbirliği yap, seni destekleyen insanları yanında tut diyor güzellerim. Ve para dokuzlusu kartı. Ve bu kart diyor ki biriktir, geleceğe dönük olarak biriktir. İyi dostlar biriktir, para biriktir, bilgi biriktir, bir şeyleri üst üste koy, üst üste koy. O zaman diyor e, zamanı geldiğinde bunların hepsi senin işine yarayacak. Yani güzel şeyler biriktirmeye bakın bu hayatta diyor. Bu isterseniz arkadaşlar, dostlar olabilir veya para biriktirmek olabilir ya da bilgi, bir şeyleri öğrenmek olabilir güzellerim. Hayatınızda ilerleyen dönemlerde belki şimdi değil ama gerçekten istediklerinizi elde etmek istediğinizde bunlar sizin yanınızda size yardımcı olacak olan şeyler diyor. Ve araba kartı, bu kartın aslında anlamı çok güçlü. Hani tarottaki araba kartının üzerine bu Mermaid Tarot'ta bir tane daha böyle bir katman eklemişler. Şimdi bu mitolojideki hipokampüs atı güzellerim ve bu atın şöyle bir özelliği var. Arabayı temsil ediyor tarot kartındaki. O ata bir e, adres belirtemiyorsunuz. Yani beni Ahmet'le kavuştur, beni Mehmet'le kavuştur, beni X üniversitesinde X bölüme sok, hadi biniyorum, beni oraya götür diyemiyorsunuz. O ata sadece diyebiliyorsunuz ki Ben bu hayattan şunu almak istiyorum. Ben bu hayatta şöyle bir mesleğim olsun istiyorum. Ya da şöyle bir aşk yaşamak istiyorum. Neredeyse bu yaşayacağım şey beni oraya götür diyebiliyorsunuz ve o sizi doğru yere götürüyor. Yani aslında ben hatta İngilizce videoları çekerken de e, hayırlısı olsun kelimesinin tam İngilizce karşılığını bulamamıştım. Hani senin için iyi olan olsun, işte senin için doğru olan olsun falan diyebiliyorsun ama hayırlısı olsun diyemiyorsun. Ama çünkü karşılığı yok bu kelimenin ya da ben bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazsın. Tam bir karşılığı yok. E, çok da önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani bu hayatta bir şeyleri istiyor olabiliriz ama bu istediğimiz şeyler ya da dualarımızda maddelerden, kişilerden bağımsız bir şekilde istemek e, bizim için her zaman aslında en doğrusu, en hayırlısı oluyor. Yani mesela diyebilirsin ki şu kişiyle birlikte olmak istiyorum. O kişi senin hayatına girer ama o kişi seni mutlu edecek mi bakalım? Hani mutlu olacağını varsayıyorsun ama o noktada hayırlısı olsun, ben böyle bir aşk istiyorum demek mi acaba senin için daha doğru? Bunu düşün. Her şeyin hayırlısını iste diyor kart. Bırak diyor, evren seni zaten götüreceği yere götürecek. Sen yeter ki temiz bir kalple neyi istiyorsan onun e, hayırlısı, hayırlı olanını iste diyor güzellerim. Ve şimdi e, beni ne yaparken dinliyorsunuz güzellerim? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Ben çok merak ediyorum. Sizinle daha fazla bağ kurmak istiyorum. Yemek yaparken mi dinliyorsunuz? Arabada mı dinliyorsunuz? Yolda mı dinliyorsunuz? Uyumadan önce mi, ders çalışırken mi dinliyorsunuz? İş yerinizde mi dinliyorsunuz? Ne yaparken beni dinliyorsunuz, izliyorsunuz? Bunu yorumlara yaz-, e, yazabilirsiniz. Merak ediyorum çünkü onu bilirsem sizinle daha iyi e, bağ kurabileceğimi düşünüyorum güzellerim. Abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere.